Image Sampler yani keskinliği yumuşatma ayarları ise render işlemlerinde gördüğünüz gibi bilgisayardaki resimler yatayda ve dikeyde düz bir şekilde olabilir. Ancak böyle bir çapraz çizgilerde merdiven etkisi oluşur. Bunu hesaplarken farklı teknikler kullanılır, düzleştirilir. İşte bu kenarların düzlüğünün ayarlanmasını sağlayan keskinliği yumuşatma ayarları yaparsınız. 4 çeşit keskinliği yumuşatma ayarımız vardır. Şimdi hemen bunları inceleyelim. Fixed seçili ise her piksel için sabit bir keskinliği yumuşatma ayarı verir. Sabit bir değer verir. Adaptive seçili ise piksel yoğunluğuna göre, pikseller nerede daha fazlaysa oluşan resmi düşünün. Piksel yoğunluğuna göre değişiklik göstererek örnekleme yapar. Adaptive Subdivision seçeneği ise görseli sanal ve bakış açısına göre değişen bir karelere bölerek piksel yoğunluğunun olduğu bölümlere, örneğin şu bölümlere, şu bölümlere, piksel yoğunluğunun olduğu bölümlere alt bölümleme işlemi yapar ve oralara daha fazla keskinliği yumuşatma uygular. Progresif ise varsayılan olarak progresif gelir 3.20'de. Progresif zaman içerisinde artan bir örnekleme yapar. Belirli bir süre girilir buna ve bu süre zarfında yapabildiği kadar keskinliği yumuşatma ayarı yapar. Şu bütün hepsinin ayarlarına bakmadan önce hemen şu bölümü inceleyelim. Min Shading Rate bölümü, bu değer parıltı, GI, gölgeler gibi görüntü içinde oluşturulacak olan bazı detaylara karşı kaç keskinliği yumuşatma ışınının oluşturulacağını kontrol eder. Özellikle progresif resim örnekleyici için kullanışlıdır. Yüksek değerler anti-aliasing için daha az zaman harcanacağını ve parıltı, GI, gölgeler, işte depth of field gibi bulanıklığın yoğun olduğu unsurlara daha fazla ışıma oluşturulmasını sağlar. Dolayısıyla yüksek değerlerde anti-aliasing daha kalitesiz, ancak GI, gölge, depth of field gibi unsurlar daha kaliteli görünecektir. Divide Shading Subdivisions, V-Ray her resim örneklemesi için sahnede bulunan her ışık kaynağı, malzeme, bunlar için örnekleme değerini toplam keskinliği yumuşatma örnekleme değerine bölerek tüm öğeler için ortalama olarak kabaca bir hesaplama yapar. İşte bu toplam örnekleme değerini Hepsine paylaştırılıp paylaştırılmayacağını, bölünüp bölünmeyeceğini ayarlar. Açık bırakılması tavsiye edilir. Render Mask seçeneği oluşturulacak olan görüntüde işleme alınması istenen bazı piksel gruplarının ayıklanmasını sağlayan bir özelliktir. Özellikle sahnede yapılan değişiklikleri hızlı bir şekilde çıktıya uygulamak ya da oluşturulacak olan görüntünün yapılacak seçime göre belirli alanlarının işleme alınmasını sağlayarak kullanıcılara hız kazandırması maksadıyla V-Ray'e eklenmiş. Örneğin tekstür seçtiniz. Buradan tekstür olarak da işte şuradan siyah beyaz bir checker attınız. Render aldığınızda tekstür kanalını kullanarak render işlemi yapar. Kanalda bulunan siyah alanlar render işlemine alınmaz. Siyah haricindeki her renk render işlemine alınır. Tabi bunun için buradan materyal atıp denememiz gerekir. Selected seçili ise sadece sahnede seçili objelerin frame buffer'da karşılığı olan pikseller render işlemine alınır. Sadece seçili obje işleme alınıyor. Diğerleri işleme alınmıyor. Yani bunu da şurada kullanabilirsiniz. Bütün sahneniz çok iyi. Sadece bir objenizde keskinliği yumuşatma uygulamanız gerekiyor. Buradan seçersiniz Selected, seçersiniz malzemenizi. Sadece buna anti-aliasing uygular. Include Exclude List bölümünde hangi objelere anti-aliasing uygulanacak, bunları seçip sadece bu objelere anti-aliasing uygulayabilirsiniz. Layers diyerek layer'larla çalışıyorsanız sadece layer'lara anti-aliasing uygulayabilirsiniz. Object IDs diyerek buraya objelere bir ID verdiyseniz objelerin içindeki ID'lere de sadece anti-aliasing uygulayabilirsiniz. Image Filter bölümünden anti-aliasing filtreleme sistemini aktif hale getirip ya da getirmeyebilirsiniz. Eğer bu kapatılırsa anti-aliasing filtreleme sistemi bire birlik kutucuklar halinde filtreleme işlemini uygular. Uzun işlem gerekmez. İşlem hızı kısalır. Görüntü kalitesi kötüdür. Deneme çıktılarında kullanılabilir. Şimdi bunların ayarlarına bakalım. Fixed bölümünde Fixed Image Sampler ayarı gelir. Subdivision piksel başına düşen alt bölümleme sayısını belirler. İşte bu değer 1 iken her pikselin merkezinden bir alt bölümleme yapılır. Bu rakam birden büyükse örnekleme değeri bu piksel içine dağıtılır. Örneğin 4 ayarlarsanız 4 subdiv piksel başına 16 örnekleme yapacak demektir. Bu her piksele sabit bir değer sunduğu için animasyonlarda kullanılması uygundur. Ama tek kare çıktılarda bariz bir fark yaratmayacaktır. Adaptive Anti-Aliasing ayarlarına baktığımızda da Min Subdivision, Maximum Subdivision ve Color Threshold ayarları vardır. Min Subdivision, bir öncekinde Subdivision'un ne işe yaradığından bahsetmiştik. Bu da piksel başına düşecek minimum örnekleme değeridir. Girilen değerin karesi örnekleyici değerini belirler. Örneğin 1 değil 4 girerseniz minimum piksel başına 16 örnekleme yapacak demektir. Şu da maksimum örnekleme değeridir. Varsayılan ayarlarda 1'e 4 ayarlı olduğu için kendisi renk şiddeti yoğunluğuna göre minimum 1, maksimum 16 anti-aliasing uygulayacaktır piksellere. Color Threshold ayarından ise piksellerin daha fazla örneklemeye ihtiyaç duyduğunu belirlemek için kullanılır. Bu değer ne kadar düşükse kalite o kadar artar. Ancak render süresi uzayacaktır. Adaptive Subdivision Image Sampler'a baktığımızda biraz daha detaylı ayarların olduğunu görüyoruz. Bu gelişmiş bir örnekleyicidir. Depth of Field, Motion Blur, Gloss kanalları gibi etmenler sahnede yoksa tercih edilebilir. Biz sürekli Depth of Field, Motion Blur, Gloss kanalları diyoruz. Hemen bunun örneğini göstereyim. Belki kafanızda canlanmıyordur. Örneğin şu bir Depth of Field görüntüsü. Şurası net ama diğer yerler bulanık. Örneğin şu bir Depth of Field görüntüsü. Ön kısımlar bulanık, orta kısımlar net, arka kısımlar da bulanık. Örneğin şu bir Depth of Field görüntüsü. Şurası net ama arka taraflar bulanık. Motion Blur ise hareket etkisi vermek için kullanılır. Hemen bunun örneğini verelim. Şurada belli oluyor mu? Arka taraf net ama burada motion blur var. Sahnenin tamamında motion blur var. Şurada objeye uygulanmış motion blur. Şurada kamera hareket ediyormuş gibi bir motion blur etkisi. Örneğin burada da bir motion blur etkisi var. İşte bunlar uygulanmayacaksa Adaptive Subdivision seçeneği kullanılabilir. Minimum rate önceki olayda bahsetmiştik. Tek farkı var. Eksi değerler de alabiliyor olmasıdır. Eksi değerler alabiliyor olmasından dolayı tercih edilebilir. Minimum örnekleme değeridir. 0 girilirse, öncekinden yalnız ayarı biraz farklıdır. 0 girilirse piksel başına bir örnekleme, eksi 1 girilirse 2 piksel başına bir örnekleme, eksi 2 girilirse 4 piksel başına bir örnekleme ya da artı 2 girilirse Bir piksel başına 4 örnekleme gibi düşünebilirsiniz. Bu minimum örnekleme değeridir. Maksimum örnekleme değerini de aynı mantıkla ayarlayabilirsiniz. Renk yoğunluğuna göre minimum ve maksimum arasında örnekleme yaparak resmi iyileştirmeye çalışacaktır. Color Threshold olayı ise öncekinde de bahsettiğimiz gibi piksel yoğunluğuna göre örnekleme hassasiyetini belirler. Özellikle renk geçişi olan dokularda renk geçişlerinin kontrolünü buradan ayarlayabilirsiniz. Değer ne kadar düşükse o kadar iyi ama render işlemi o kadar uzun olacaktır. Normal threshold ayarı ise keskin hatlarla değişiklik gösteren yüzeyleri farklı bir anti-aliasing tekniği ile, burada yok, yanlış hatırlamıyorsam super sampling deniyor. Farklı bir anti-aliasing tekniği ile örneklemek için kullanılır. Keskin hatlarınız varsa çizimlerde bunu kullanabilirsiniz. Depth of Field Motion Blur Subdivision ayarı, işte Depth of Field ve Motion Blur gibi etkilerin örnekleme kalitesinin belirler. Yüksek değerler daha yumuşak bir örnekleme sağlar ama işlem süresini uzatırlar. Randomize Samples bölümünde ise işte dikeye ve yataya yakın olan objelerin piksel gruplarını daha iyi hale getirmek için örneklemeleri direkt dikey ya da yatay şeklinde düzenler. Şöyle bir sahnem var. Dikkat ettiğiniz gibi plane tam yatay değil ama yataya yakın. Eğer ben bunu açarsam bu plane'imin şu ucunu direkt çekecektir, düz bir çizgi gibi. Object Outline, sahnede herhangi bir yerde ihtiyaç duyulmasa bile şuradaki kullanılan o anti-aliasing tekniğini sürekli kullanmasını sağlar. Zaten V-Ray ihtiyaç duyduğu yerlerde bunu kullanır. O yüzden bunun sürekli açık olmasına gerek yoktur. Progressive Image Sampler'ın ayarlarına baktığımızda bu Progressive Adaptive'e benzer bir şekilde çalışır. Zaman içerisinde artan bir örnekleme sayısı yapmaya çalışır. Bunun en büyük avantajı görüntüyü çok kısa sürede oluşturur ve siz görürsünüz. Zaman ilerledikçe de resmin iyileşme şeklini de görebilirsiniz ve istediğiniz yerde bu render işlemini durdurarak herhangi bir değişiklik yapabilirsiniz. Dezavantajı ise çok fazla RAM tüketir. Progresif çünkü RAM'de tutar. Özellikle render elementlerinin kullanıldığı durumlarda pek tercih edilmemesi tavsiye edilir. Minimum subdivision seçeneği işte örneklenecek olan görüntünün en az kaç örnekleme olacağı, en fazla kaç örnekleme yapılacağı, render süresi, görüntünün ne kadar süre boyunca örneklenecek ya da örneklenmeye çalışılacak. Burası dakika cinsindendir. Şu an 1 dakika boyunca örnekleme yapmaya çalışacaktır. Minimum 1, maksimum 100 alt bölümleme olmak üzere 1 dakika boyunca Örnekleme yapmaya çalışacaktır. Eğer burası 0 olarak belirlenirse örnekleme manuel olarak durdurulana kadar resmi örneklemeye çalışacaktır. Zaman kısıtlamasını geçersiz kılar. Noise threshold olayı ise, ayarı ise oluşturulacak olan görüntüdeki noise seviyesini belirler. Bu 00 olarak belirlenmiştir varsayılan olarak. Bu şekilde belirlendiği takdirde maksimum subdivision değerine ulaşılana kadar ya da render time süresi bitene kadar görüntü tamamen örneklenir. Düşük değerler işte daha az grain, yüksek değerler ise daha çok grain oluşmasına sebep olur. Ray Bundle Size ayarı ise bundan bahsetmeyeceğim ya da kısaca bahsedeyim. Distributed Rendering vardır. Burada siz render işlemini 4-5 tane bilgisayara paylaştırabilirsiniz. Burada render işlemini başlattım. Paketin biri diğer bilgisayara gidiyor. Ağ üzerinden, internet üzerinden, modem üzerinden. Paketin biri diğer bilgisayara gidiyor. Üçüncü paket bu bilgisayara gidiyor. Dördüncü pakette şu an açık olan bilgisayarda işleniyor. Her bilgisayar işlenmiş sonucu geri gönderiyor ve burada toplanıyor. Render işlemi daha kısalıyor. 3 bilgisayar, 4 bilgisayar, 5 bilgisayar, istediğiniz kadar bilgisayarı bağlayabiliyorsunuz. İşte buna biz Distributed Rendering diyoruz. Distributed Rendering için bu ana bilgisayardan yardımcı bilgisayarlara aktarılacak olan bilginin boyutunu belirler. Burada şöyle küçük küçük notlarım vardır benim. Çok detaylı geometriler ve işte tekstür olmayan, çok az bulanıklık etkileri içeren sahnelerde Adaptive Subdivision kullanılabilir. Negatif değer almasından dolayı. Çok detaylı tekstürlerin, yani malzemelerin, tekstürlerin, dokuların varsa, çok fazla geometrik detaylar varsa, çok az bulanıklık varsa adaptif kullanılabilir. Fazla bulanıklık ve detaylı dokulandırma, çok karmaşık geometriler, abartılmış komplike sahneler varsa ve özellikle de animasyon yapılıyorsa fixed tavsiye edilir. Resmin anlık oluşmasını görmek isteniyorsa, RAM konusunda da bir sıkıntı yoksa progresif tercih edilebilir.